Teşekkür ederiz abi. İyi günler. Evet, barkod ve kimlik, kare kod ve kimlik. İkisinden biri bir zahmet. Uzat abi. Abi en sona geçin oturun. Barkod ve kimlik. İkisinden biri bir zahmet. En başta.
Çok kafam karıştı. Numarası bu.
Gelecek şuradan kalkacağız.
Öyle mi? Ha, tamam hocam. Bak ben
Urfa ile Maraş aynı zamanda oldu zaten.
Sağ ol.
Antep'te
İstanbul'da oturuyorum normalde. Sakarya Üniversitesi Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi bölümünde okuyorum. Oy kullanmak için İstanbul evime gidiyorum. Treni çok beğendik. Güzel olmuş. Zaten ilk bindiğimizde arkadaşlarımızla kendimiz konuştuk zaten. Koltuklar olsun, iç dizayn olsun. Bayağı hoş olmuş. Biraz heyecanlıyız aynen. Eski trende dakika başı <laughs> otobüs gibi duruyordu sürekli. Şu an daha hızlı ve konforlu bir yolculuk yapacağız. Kendi milli trenimizin binmesinin gururunu yaşıyoruz. Öyle söyleyeyim. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun.